Tatlımızın adı Pavlova. Ve sadece CafeLOG'da yeniyor. Doğru mu? Evet, Master Şefimizin yanına gidiyoruz. Nezih bir mutfak ambiyansı. Vay. Evet. Hocam nasıl hazırlıyorsunuz bunu? Nedir bunun içinde ne var?
Hemen gösteriyorum.
Bunu sıkıyorsunuz değil mi?
İçerisinde çilek püresi mevcut.
Çilek.
Özel bir kreması var. Patona benzer.
Sır gibi saklıyor musunuz?
Patona benzer bir hamuru var. Patondan biraz farklı.
Nedir içindeki malzemeler nedir?
Kim istemez söylemek sır.
Sır. Vay.
Bu genelde helva. Birileri soğuk zaten bulan bir tatlı aslında yurt dışında.
Evet. Evet. Yurt dışında bilinen bir tatlı. Nerede? Balkanlarda mı?
Kas asıllı bir kadın bir balerin kişi Sibiryadan geliyormuş.
Size nereden geldi bu?
Araştırmalarımız sonucunda.
Araştırıyorsunuz yani. Böyle bir fark yaratmak için CafeLOG'da.
Çok araştırdık.
Şöyle bakalım oradan, madem buradan çok araştırdınız. Nasıl? Ne zamandan beri servis ediliyor bu? Tepkiler nasıl?
Yaklaşık 3-4 gün oldu başlayalı.
Evet.
Çok güzel tepkiler aldık. Bir yiyen bir daha yiyor.
Şeker oranı nasıl acaba? Çok merak ettim.
Çok tatlı değil.
Hafif.
Hı hı.
Başka daha tatlılar şunlar ne?
Onlar saray helvası. Yine başka kafelerde bulamayacakları bir helva türü.
Yine ambiyansıyla CafeLOG fark yaratmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi daha önceki videolarımızda da görebilirsiniz.
Şimdi krem şantisi ekliyoruz.
Envai çeşit kahveler, espressolar, çeşit çeşit.
Oo, bu daha da krema. <laughs> Kremaya doyacağız, evet. Wow. Çilek de servis ediliyor.
Bahar, benim borcum ne kadar yavrum?
Evet, ne ekliyorsunuz oraya şu anda Sayın Şefim?
Yaban mersini ve çilek var.
Yaban mersini, çilek, krema.
Bitmedi.
Atoma benzer bir altında yapılmış. Daha da bitmedi. Oo, bayağı meşakkatli bir işmiş ya bu. Bir ot geliyor. Yok. Ne otu o?
Nanemiz ama yine bitmedi.
Aa, İnanmıyorum. Sanki böyle gerçekten bir Rusya Avrupa kafesinde <laughs> kahvaltılık bir şey mi bu? Nasıl bir şeydir bu? Oo, şovunuzu da yaptınız yani.
Ve tatlımız hazır.
Hazır bir tatlı, çok güzel. İsmi Pavlova. CafeLOG'da sizleri bekliyor arkadaşlar. Başka ekleyeceğiniz bir şey var mı Tuğba?
Bu bitti. Öbürünü çekelim.
Aha, daha da devam var. Varan 2 geldi. Menülerimiz bayağı ilerledi CafeLOG'da. Bu nedir hocam? Sütlaç mı?
Hayır.
Gaz var mı orada içerisinde?
Bu da krem brûlée. Ha?
Çakmakta gaz var mı?
Adı ne?
Oldu mu?
Cranberry mi?
Brûle.
Brûle.
Hı hı. Bu bir Fransız tatlısı.
Bunun Fransız. O salut.
Esmer şekerimizi koyduk.
Üstüne ne ekledik?
Esmer şeker.
Aha. Tamam.
Ve böyle karamelize ediyoruz.
Bunu dünya mutfaklarını her zaman takip mi ediyorsunuz Tuğba Hanım?
Tabii ki her zaman yenilikçi olmamız lazım. Bizim farkımız o zaten.
Samsun'da ben hiç görmedim. Samsun'da hiç görmedim böyle.
Yani dükkanımızdaki tasarımlar da biliyorsunuz ki yenilikçi.
Oo. Şu an ne işlem yapılıyor şu an?
Karamelize oluyor şeker.
Karamelize. Normal beyaz şeker olmuyor mu böyle?
Bunun özelliği zaten esmer şeker olması.
Esmer şeker. Bunun içindeki malzeme de sır mı acaba?
Evet.
Allah Allah.
Gelip tatmanız lazım.
Ne zaman yapıyorsunuz bunu? Yani sen yapıyorsun sabahtan.
Bunun ustası benim. Hı hı. Hı hı.
Wow.
Günde 5 tane yapıyorum. Tükenene kadar gelip yemeniz lazım.
Günde 5 tane special. Bunları gerçekten Samsun halkının bilmesi lazım, tanıtmamız lazım. Abi şu an harbi MasterChef'te gibi hissettim kendimi.
Bunun da devamı gelecek mi şimdi?
Hı?
<laughs> Bu kadar mı? Ha, iyiymiş. Bu da tatlı. Yok mu içinde bir iki irmik midir nedir? İçinde ne var?
Kendi içinde var zaten.
Ne var içinde? İrmik mi var?
Krema.
Bu da krema.
Ama senin yani o tabii bildiğimiz kremalardan değil. Farklı bir tarifi var.
Çok farklı bir krema. Fransız kreması. Evet, herkese afiyet olsun arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz.
Ben.